Ted Bundy, tarihin en kafa karıştırıcı figürlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Onun hikayesi hem korkutucu hem de büyüleyici bir şekilde insan doğasının karanlık yönlerini gözler önüne seriyor. Gerçek adı Theodore Robert Cowell olan Bundy'nin çocukluğu gizemle örtülüdür. Ailesi ve çevresi tarafından sevilen bir çocuk olarak büyüdü, ancak bu sevgi dolu ortamın altında karanlık sırlar yatıyordu. Bundy'nin çocukluğu normal görünse de karanlık bir şeyler hep vardı. Bu karanlık onun ilerideki hayatında ortaya çıkacak olan dehşet verici davranışlarının temelini oluşturdu. Hem utangaç hem de karizmatik olarak tanımlanıyordu. Bu ikilik hayatını tanımladı. İnsanları kolayca etkileyebiliyor, aynı zamanda kendi iç dünyasında derin bir yalnızlık yaşıyordu. Bundy akademik olarak başarılıydı, şeytani doğasını maskeliyordu. Hukuk fakültesinde okurken zekası ve cazibesiyle dikkat çekiyordu. Ancak bu başarıların ardında gizlenen karanlık niyetler vardı. Ergenlik döneminde ufak tefek hırsızlık ve röntgencilik gibi sorunlu işaretler ortaya çıktı. Bu davranışlar onun ileride işleyeceği daha büyük suçların habercisiydi. Uyarılara rağmen Bundy normal bir görünüm sergilemeye devam etti. Toplum içinde sıradan biri gibi davranarak gerçek yüzünü gizlemeyi başardı. Bu aldatma yeteneği kurbanlarının güvenini kazanmasını sağladı. Kadınlar onun cazibesine kapılarak tehlikenin farkına varmadan ona yaklaştılar. Dış görünüşü ile iç sapkınlığı arasındaki tezat ürkütücü. Bu tezat onun nasıl bu kadar çok insanı kandırabildiğini ve korkunç suçlarını işleyebildiğini açıklıyor. Ted Bundy'nin cazibesi etrafındakileri büyülüyordu. Yakışıklı ve etkileyici konuşmasıyla bu özelliklerini manipüle etmek için kullandı. Psikoloji bilgisi, kurbanlarının zayıflıklarından yararlanmasına yardımcı oldu. Bundy'nin zekası yıllarca yakalanmaktan kaçınmasını sağladı. Bu kurnazlık onu kolluk kuvvetleri için zorlu bir rakip haline getirdi. Cazibesi ve zekasının ikiliği derinden rahatsız bir bireyi maskeliyordu. 1970'lerin başı, Bundy'nin cinayet çılgınlığının başladığı dönemdi. Genç kadınlar Pasifik kuzeybatısında ortadan kayboluyor, korku yayılıyordu. Bundy sık sık kurbanlarını kandırmak için yaralı veya yetkili numarası yapıyordu. Suçları artan bir sapkınlık ve vahşet örüntüsü ortaya koydu. Kolluk kuvvetleri ipuçlarını birleştirdi ve Bundy'yi ulusal bir öncelik haline getirdi.
Bundy'nin suçlarının etkisi kurbanlarının ötesine geçti. Onun işlediği suçlar sadece kurbanları değil, onların ailelerini ve tüm toplumu derinden etkiledi. Saltanatı topluluklarda korku ve paranoya aşıladı. İnsanlar geceleri dışarı çıkmaktan korkar hale geldi, güvenlik önlemlerini artırdılar. Bundy'nin davası, kolluk kuvvetleri prosedürlerindeki kusurları ortaya çıkardı. Bu dava, polis ve dedektiflerin çalışma yöntemlerini gözden geçirmelerine neden oldu. Kurumlar arası işbirliğinin geliştirilmesi ihtiyacı ortaya çıktı. Polis ve FBI daha etkili bir şekilde birlikte çalışmanın yollarını aramaya başladı. Medya yayınları, Bundy'ye olan korkuyu ve ilgiyi arttırdı. Gazeteler ve televizyonlar Bundy'nin her hareketini yakından takip etti. Davası, insanın sapkınlığının ve uyanık olma ihtiyacının bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Mahkeme salonundaki her an toplumun hafızasında derin izler bıraktı. Bundy'nin mirası, korku ve sürekli uyanıklık çağrısıdır. Onun hikayesi insanların güvenliklerini daha ciddiye almalarına neden oldu. Ted Bundy'nin davası bir medya sirkine dönüştü. Gazeteciler ve kameralar her köşedeydi, her anı yakalamak için yarışıyorlardı. Kendisini savundu, hukuk bilgisini sergiledi. Mahkemede karizmatik ve kendinden emin bir duruş sergiledi. Manipülasyonlarına rağmen ezici kanıtlar mahkumiyetine yol açtı. Deliller Bundy'nin suçlarını açıkça ortaya koydu. Bundy, kurban ailelerine bir nebze olsun rahatlama getirerek ölüme mahkum edildi. Aileler, adaletin yerini bulduğunu hissettiler. 24 Ocak 1989'da Bundy idam edildi. Bu tarih birçok kişi için bir dönüm noktası oldu. Adı kötülükle eş anlamlı hale geldi. Bundy'nin mirası korku ve dehşetle anılıyor. Bundy'nin davası gelecekteki trajedileri önlemek için hala inceleniyor. Araştırmacılar onun yöntemlerini ve psikolojisini anlamaya çalışıyor. Ted Bundy vakası uyanık olmanın önemini vurguluyor. Eleştirel düşünme ve şüphecilik ihtiyacının altını çiziyor. Güven kazanılmalı, bedava verilmemelidir. Kolluk kuvvetleri koordinasyonun iyileştirilmesi çok önemli. Şiddete karşı mücadele devam ediyor, tetikte kalmalıyız. Geçmişten ders alarak daha güvenli bir gelecek için çalışabiliriz.